Arkadaşlar merhaba, bugün 2013 model bir biçerdöverle beraberiz. Hatasız boyasız denebilecek bir seviyede. Sadece birkaç tane lokal boyası var. Sadece işte öndeki o biçer kısmı var ya, bu ne denir artık o döner kısmı. Orada birkaç değişeni var çünkü bir arıza yapıyor arada tabii ki, çünkü taş geliyor vesaire. Onun dışında harici hatasız trameri yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Günlük işte, günlük diyorum, yılda işte birkaç defa, bir defa iki defa böyle şehirleri geziyorlar hepsi. Bu şekilde biçerler yani bu işleri yapıyorlar. Bu kadar oluyor yani. Burada da köylerimiz var. Kendi tarlalarını biçtiriyorlar. Arkada biçer biçiyor. Herkesin tarlasına ayrı ayrı giriyor. Ve işte şu şekilde gördüğünüz şekilde samanı bırakıyor arkasından. O arkasına bakın göstereceğim. Orada arkasından bakın saman dökülüyor arkasından. O dökülen saman buranın yeri. Yani içindeki bu buğdayın, ekinin samanı. Ayrıca o yanındaki bir kısmı var. New Holland yazısı kısmı. Onun videosunu biraz önce çekmiştim. Bir daha çekeceğim bu tarla için. O kısmından da asıl meyvesi yani buğdayı veriyor. Ekinin tanesini veriyor. Herkes böyle traktörünü getiriyor. İçine dökülüyor. Bu kadar bir olay.
Beni çektin mi sen? Çekmediysen çek.
Çektim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, size tanelerini bırakacağı zamanı söylemiştim. Şimdi biçerdöver her tarafı biçti. Gördüğünüz gibi samanlarını bıraktı ve sıra tanelerinde, yani buğdayın o has o şeyinde sıra. Bunlar şimdi traktörün romorkuna boşaltılacak. Ondan sonra bunlar işlenmek üzere değirmenlere götürülüp un haline gelecek ve bizim önümüze ekmek olarak mı gelir, poğaça olarak mı gelir, ne olarak gelir bilmiyoruz. Bu kadar çıktı.
Arpa, arpa.
Arpa mı? Enişte bunlar arpa mı?
Arpa.
Buğday değil mi bu?
Buğday değil.
Aa, 2 saattir buğday diye anlatıyorum ben.
Ha. Bak gari.
<laughs> Arkadaşlar bunlar buğday mı?
Ne yapacağım?
Buğday değilmiş, arpaymış.
Hayvanlara yem.
He, bunu insanlar yiyor mu?
Vallahi yüzünden müşterek koçum.
<laughs> Arkadaşlar şimdi size traktörü, sesim geliyor değil mi? Traktörü diyorum. Biçerdöver'e tanıtayım. Üstünde yazıyor büyük ihtimal 2013 model. New Holland TC 5070. Ön tarafıyla, önündeki mekanizmasıyla biçiyor ve içerideki mekanizmasıyla arka tarafından ot olarak, yani bu şekilde ot olarak dışarıya veriyor.
O balyozu. Ot değil.
Bunlar ya işte o anladım olayını.
Balya. Hayvanlara balya balya. Ha.
Bunlar böyle bırakılıyor arkasından, ondan sonra bunun arkasından da traktörle arkasına balya makineleri takılarak bunu da işini yapan insanlar var. Bunlar balya oluyor ve koyunlar, inekler yiyor değil mi?
Evet evet.
Koyunlar, inekler bunları yiyor. Böyle bir olay. Daha yani burası bu kadar değil. Bunun olayı daha devam edecek. Bu gördüğünüz, bakın sıra sıra görüyorsunuz. Bunlar balya makineleriyle traktörler var. Bunu zamanına denk gelirsem, hani balyalandığı zamana denk gelirsem çekerim ama çekemezsem bilin ki yani videoda olmazsa şehir dışına gitmiş olurum. Şehrime, kendi evime.
Böyle bir şey. Ben fotoğrafı falan koyarım nasıl olduğunu, videosunu falan. Bunlar da işte aynı şekilde bu biçerdöver gibi bu şekilde buradan böyle sırayla, yani sırayla derken bu sıra şeklinde gidecek. Arkasında mekanizmalı bir makine var. O makine balyayı normal bir şekilde, ipli bir şekilde dışarıya veriyor. Dedim burası 5 dönüm bir arazi yaklaşık. Böyle bir arazi. Burası benim akrabamın olduğu için böyle rahat çekebiliyorum.
Şimdi bak, şimdi ekilen yer buğday.
Ha, şimdi ekilen yer buradaymış arkadaşlar.
Ekilen yer, şimdi biçilen yer buğday.
Şimdi biçilen yer. Gidelim bir de oraya bakalım. Orası nasılmış, neymiş, ne olacak?
Yani ekmeklik buğday.
Ekmeklik. Arpadan ekmek olur değil mi?
Arpadan da ekmek olur da arpadan eskiden yiyorlardı.
Ha.
Şimdi yemezler.
Ha, şimdi arkadaşlar ekmek mekmek olayını unutun.
Siyah oluyor bu ya.
<laughs>
Bunu şimdi sizin yediğiniz, bildiğiniz ekmek yani bu. Bildiğiniz fırınların çıkardığı ekmek bunlardan oluyor.
Anladım. Arkadaşlar ekmeğin serüveni burada başlıyor. Bakın burası ekinmiş. Yani burası buğdaymış. Ekmek burada başlıyor arkadaşlar. Burada oluşmaya başlıyor ekmek. Arkasından görüyorsunuz bakın. Şeyini atıyor.
Şimdi çadırda dökerken görsek o buğday yani. Ekmeklik buğday.
Evet.
Şimdi çekimini yaptık bu ekmeklik buğday. Tamam.
Arkadaşlar bu buğdaymış. Az önceki arpaydı. Buğday nasıl oluyor?
O ekmeklik buğday.
Bu arkadaşlar evlerimizde yediğimiz ekmeğin ham maddesi buğday. Buradan artık işte serüvenine başlıyor. Ta önümüze ekmek olarak, poğaça olarak geliyor. Buradan sonra sıra un olmaya değil mi enişte?
Evet.
Bundan sonra un olacak. Evet.
Değirmenlerde un yapacak öyle.
Aynen öyle. Şimdi yeni bir tarlaya giriş yaptık.
Arkadaşlar dün gelen biçer döverimiz bakın gördüğünüz gibi böyle hizaya soktu bunları, yani bu şu samanları böyle hizalı şekilde diktiği sıradan yaptı. Ondan sonra bugün de samanları balya yapmak için balya makinemiz geldi. Bakın balya makinesi de bu şekilde, önde traktör çekiyor onu. Arkasında aynı biçer döverdeki sistem gibi. Buradan o öndeki bakın gördüğünüz gibi o öndeki el gibi böyle makine var, yukarıya aşağı iniyor o mekanizması. Önden geçerken telleriyle işte tırnaklarıyla yerdeki topraktaki şeydeki samanı alıyor içine. Onları kendi içinde mekanizması olduğu için samanı, balyayı direkt şey biçimde, ipli biçimde direkt böyle çıkartıyor. Zaten birçok insan bunu biliyordur. Sadece ben serüvenini göstermek istiyorum size. Bakın bu balyadır. Bu şekilde. Bakın bu şekilde çıkar. Şu şekilde. Görüyorsunuz değil mi? İpli bir şekilde çıkıyor hazır. Üstündeki samanı alıyor. Bu şekilde size ipli bir şekilde balya olarak çıkartıyor. Bunları inekler, koyunlar yiyor. Böyle bir sistemle çalışıyor. Arkadaşlar, evet, herkese merhaba tekrardan. <laughs> Ben size şimdi daha böyle rahat bir şekilde sessiz bir yerde anlatayım. Şimdi arkadaşlar ekin var, yani ekin dediğimiz buğday var, arpa var, onlar var burada. Burası köy olduğu için bayağı büyük araziler, çok büyük yani fazla araziler var. Şimdi harman geldiği için biçer döverler geldi. Bakın ben size bir köyümü de göstereyim. Şöyle bir köyümüz var bizim. Bakınız. Büyükçe bir köyümüz var. Bu aşağıda da varmış bir tane biçer. Bakın aşağıda da biçer var. Arkadaşlar köyümüz ta oradan başlayıp böyle geliyor. Orası sonradan bir mahalle. Orası bir mahalle. Şu taraf bir mahalle. Bu taraf bir mahalle. Burası şu köy, şu ortası mavi bir yer, orası köy meydanı oluyor. Düğün salonu orası. Cami var zaten biraz yanında. Gözüküyor mu? Gözüküyordur buradan belki.
Şu aşağı tarafı yani aşağı mahalle. Buralar yukarı mahallede geçiyor. Orası tepe diye geçiyor. Yani bir şey de tepesi diyorlardı. O arka taraf farklı bir mahalle. Yani öyle şöylemesine şöylemesine o tarafa şu şeyin evlerin arka tarafında yol var. Ta oradan bakın ta tepede bir yol var görüyorsunuz. Şu yukarıdaki şuradaki yol da şu yukarıdaki yol bizim köyle şehirle köyün bağlantısı. Böyle bir köyümüz var. Şuradaki evet, şu ev bizim. Böyle bir yer arkadaşlar. Böyle bir köy. İçerim biri burada. Öyle yani. Burada bakın insanlar gelmiş. Tarlaları için şeysi almaya, ürünlerini, meyvesini. Böyle bir olay. Burada da armutumuz var. Armut topluyoruz. <laughs> Evet, traktöre gelecek olursak traktör diyorum, biçerdövere. Biçerdöver 2013 model demiştik. New Holland TC 5070 olarak geçiyor. İşte görüyorsunuz. Böyle bir biçerdöver. Bunun arkasından da böyle gördüğünüz gibi bunu söylemiştim öncekinde bakın. Evet, hepsinde var. Bu saman olacak. Yani balya olacak saman. İnekler ve koyunlar yiyor bunları. Böyle bir olay arkadaşlar. Şöyle bir şey. Dilim döndüğünce şu kendime çevireyim biraz daha. Bir şeyler anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Dedim görmüşken harman gelmiş. İçeride böyle görmüşken çıkayım da bir videosunu çekeyim dedim içeride böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi aşağıda unutmayın. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Öyle. Şöyle bir biçerdöver var işte. Biçerdöveri tanıttım size arkadaşlar. Kazası mazası yok. Sadece birkaç tane değişimi var. <laughs> Bir iki tane lokal boyası var. O da işte dolu vurdu. <laughs> Hatasız boyasız arkadaşlar. Tramer yok. Fiyatlarını bilmiyorum. Fiyatını öğrenirsem buralara yazarım. Yani aşağıya yazarım söylerken. Tam buraya yazacağım öğrenirsem fiyatını. Bu ikinci el bir traktör oluyor yani. Öyle yani traktör diyorum, biçerdöver. Biçerdöverler zaten fiyatları gördüğünüz gibi mekanizma falan fiyatları yüksektir. Böyle bir olay. İzlediğiniz için teşekkürler. En son sizi biçerdöverle bırakayım.